İyi akşamlar. Ee, öncelikle oyunu değerlendireyim. Ee, öncelikle Kayserispor'u tebrik etmek istiyorum. Gerçekten çok koştular, çok mücadele ettiler e, bu akşam e, için. E, bize gelince biz e, oyuna iyi başladık. E, oyunun ilk yarısında tamamen kontrol bizdeydi. Çok net üç dört tane pozisyonumuz var. Bunları skora çevirebil, sonuçlandırabilseydik e, ilk yarıda oyunu bitirebilirdik aslında bu akşam ama e, fırsatları çok e, basit bir şekilde harcadık. İkinci yarıda e, genç oyuncularımızın yaptığı hatalar var. Özellikle yediğimiz iki golde iki oyuncumuzun da hatası var ama e, olacak bu hatalar, yani bunların önüne geçemeyiz. Onlar da böyle e, öğrenecekler hata yapmamayı. E, zaman zaman genç oyuncularda bu tür hatalar olabiliyor. Bunlar çok doğal şeyler. E, bunu olgunlukla karşılamamız gerekiyor. O dakikalardan sonra oyunu çevirmek e, tabii kolay değil ki bir geriye düştükten sonra takımın e, moral motivasyonu da çok aşağı düştü. Ha, yaptığımız hamlelerle oyunu iyicene riske ettik. Yani savunma anlayışımızı kaybettik. Neticesinde kontra ataktan bir gol daha yedik. Bizim için iyi bir gece olmadı. Öncelikle üzgünüz, onu söyleyeyim ama e, önümüzde kalan dört hafta var. E, bugün kazanabilseydik e, sıralamada iyi bir pozisyon e, alabilirdik. Yani bir basamak daha yukarı çıkacaktık ama bu maalesef kısmet olmadı. Önümüzdeki maçlarda bunu telafi etmeye çalışacağız.
Hocam, Sabah gazetesinden Ogün Şahinoğlu'nun bir sorusu var. Bugün savunma hataları dikkat çekti. Hücumda ise Kayseri kalecisi Lung birçok net fırsatı kurtardı. Alınan sonuçta en büyük eksiklik sizin için ne oldu?
E, ya dediğim gibi e, yapılan hatalarda, e, futbolda yapılan hataların e, cezaları e, kesiliyor hemen. Biz de bu bugün bu cezaları gördük e, yediğimiz iki golde. Ama e, dediğim gibi yapacak bir şey yok. Bu hatalar bu oyun içerisinde oluyor maalesef. Umarım bundan sonra e, böyle basit hatalar yapmayız. Evet, Kayseri kalecisi oyunun ilk yarısında özellikle yaklaşık üç dört tane çok net pozisyonu kurtardı. Onu da tebrik etmek lazım. İyi bir oyun oynadı bu akşam. Takım da, Kayseri takımı da iyi mücadele etti. Çok koştular. Onları da tebrik etmek lazım. Biz yolumuza bakacağız.
Herhangi bir soru yok hocam.
İyi akşamlar.
Bitirebiliriz. İyi akşamlar.